Anne şunu takar mısın be?
Ne yapacaksın ki onunla?
Benim kaskım o.
Kimle konuşuyorsun?
Ama Ahmet de.
Dur. Sen takamıyor musun? Dur. Bir dakika gel, olmadı. Heh. Bir dakika. Bu, ka- Au. Bu kadar mı küçülüyor bu?
Evet.
Yok, büyük bu sana.
Bu kadar. Ha?
Büyük sana biraz. Neyse hadi konuş Muhammed'le. Koy kafada koy direkt. Koy. Ha öyle koy, tamam. Konuş Muhammed'le.
Mehmet. İnternet kesildi.
O ne?
Ee, kahve.
Kim içmiş?
Ben.
Sen kahve mi içiyorsun?
<laughs> Ya sen işte affedersin. Yarın onu keseceğim.
Hadi P U B G oynamayacaksın mı?
Ya oynayacağım tabii, bunu keseyim.
Ne o?
Ee, kahve. Kahve içeceğim. Onunla kek yapacağım. Biraz da un koyalım. Unumuz var.
Koray yere dökeceksin onları, kahveleri. Ha o şeker. Şekeri mahvettin Koray. Bu nasıl bir oyun ya?
Şimdi şimdi çörek yapacağız.
Hı. Tarif et şimdi. Nasıl yapıyorsun?
Çikolata yapacağım.
Sakın yeme onu.
Tamam.
E, anlat tarifini. Neler koyacağız içine?
İçine şimdi evet bir yumurta sıkacağız.
Bir yumurta. Sonra ne?
Bir sigara. <laughs>
Çok iğrenç bir kek olacak bu.
Hayır, kek o kek olmayacak. Bir domates sıkacağız.
Domatesli. Tatlı.
<laughs> Yani gofret olacak. Çay, çay yapıyorum. Çikolata. Hadi. Mehmet ben çikolata ha, ha, yapıyorum. Sistemi kapatıyorum. Görüşürüz.
Ne oldu, gitti mi Muhammed?
Muhammed'in sistemi sistemi kapatıldı. O yüzden konuşamıyorum.
Ha, güncelleme mi yapman gerekiyor?
Evet ya. Hayır. Muhammed güncellemeyi kapattı. O yüzden sistemi de kapattı. Çişim geldi de affedersin kamera.
Burayı keselim değil mi?
Anne çişim.
Tamam. Bir saniye.
Anne.